Arkadaşlar. Bugün sizlere Midex'in C X modelli mikrofonunun C X iki yüz üç yetmiş üç B mikrofonunun nasıl bir kutuda geldiğini ve setini de bunun linkini de atacağım açıklama kısmına. Nasıl bir kutuda geldiğini, kurulduğunda nasıl göründüğünü ve bilgisayar üzerinden nasıl ses verdiğini göstermek için bu videoyu çekiyorum. Mikrofonumuz kendisi sadece bu kutuda geliyor. Yanında bir tripodu geliyor. Ben kutuyu açtığım için tekrar kutu açılımı yapmayacağım. Buradaki mikrofonun kendisi var. Burada bir tane kendi tripodu geliyor. İlave eğer bu şekilde setle alırsanız da bilgisayarın masasına bağlamak için bu şekilde bir set geliyor. Görüntüsüne bakalım nasıl gözüküyor. Buradan masaya bağladığınız bir aparat var. Şu demir, şu demir komple geliyor. Şu parça ayrı geliyor. Şu parça ayrı geliyor telefon tutmak için. Ve şu parça ayrı geliyor şu demirle beraber. Bunların kurulumu son derece basit. on beş yirmi dakikanızı alıyor. Benim kutudan herhangi bir kurulumla ilgili kılavuz çıkmadı. Ama kendiniz kurduğunuz zaman da on beş dakika içerisinde falan kurulum yapabiliyorsunuz. Mikrofonumuz bu şekilde. Bu süngerden çıkmadı. Kutunun içinde bende vardı. Ben kendim süngerimi taktım. Onun haricinde kablosu da bayağı uzun. iki iki buçuk metreye yakın bir kablosu var. Bu aparat bu şekilde. Gayet güzel de ses veriyor. Şimdi ben size hem bunu mikrofondan nasıl ses geldiğini iki tane farklı uygulamayla, bir tane O B S'te, bir tane de Windows'un kendi ses kaydedicisinde göstereceğim. Şimdi o kısma geçelim. Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu ses kaydını Windows'un ses kayıt programından alıyorum. Ses kaydedicisinden alıyorum. Bilgisayarda herhangi bir ilave ses kartı yok. Ürünle birlikte gelen ses kartını kullanmıyorum. Çünkü hakikaten çok büyük bir cızırtı yapmaya başlıyor. Direkt anakartın kendi ses kartına bağlı olarak mikrofonu şu anda kullanmaktayım. Mikrofonla arasında bir karış kadar bir mesafe var. Herhangi bir şekilde bağırmıyorum veya düşük konuşmuyorum. Normal konuşma ses tonumla şu anda size bu kaydı almaktayım. Eğer bilgisayarınızda ilave bir ses kaydı, pardon, ses kartı varsa veya ilave bir ses kartı kullanıyorsanız o U S B'lerden vesaire olanlardan sesin kalitesi veya arkadan gelen ses değişiklik gösterebilir. Bu tabi anakartınıza da bağlı. Anakartınızda da eğer iyi bir ses kartı yoksa veya daha iyi bir ses kartı varsa benimkinden daha iyi bir ses alma şansına sahipsiniz. Şimdi O B S'e geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anki dinlediğiniz ses kaydı Streamlabs'in O B S'i sıfır nokta yirmi altı nokta sıfır sürümüyle alınmakta. Mikrofonun üzerinde şu anda filtre olarak gürültü azaltma var. Eksi kırk desibelde. Yöntem kısmında da Speaks, yani düşük C P U kullanımlı olanını kullanmaktayım. Malum yayınlarda çünkü klavye sesi vesaire arka sesler gelmesin diye bunu kullanıyoruz. Muhtemelen normal bir Microsoft'un ses kaydedicisinden daha iyi bir ses şu anda geliyor diye tahmin ediyorum. Arkadaki ses konusunda veya arkadan bir ses gelip gelmediği konusunda bir fikir sahibi değilim. Sesin kalitesi bu şekilde. İlave not olarak da şunu söyleyebilirim. Discord kullanan arkadaşlar mikrofon kalitesi konusunda bir sıkıntıya düşmesinler. Hani almayı niyetlenen arkadaşlar varsa karşı tarafa herhangi bir şekilde bir cızırtı, bir arka ses falan gitmemekte. Tabii ki ses algılamayı falan koyduğunuz zaman ve desibel ayarlarını yaptığınız zaman gayet güzel ve e, pure bir ses gidiyor karşıya. Ama bunu yayın için veya YouTube için alıyorsanız O B S'ten illaki filtre koyduğunuz zaman da, ki koyacaksınız da muhtemelen, sesiniz bu şekilde oluyor. Ee, bu cihaz söylendiğine göre telefonda da çalışabiliyor. Fakat ben telefonda denemedim. Nasıl bir ses kaydı, nasıl bir ses kalitesi olduğunu bilmiyorum. Benim için önemli olan bilgisayar için kullanacağım için bilgisayardı ve yayında nasıl ses geleceğiydi. Bununla alakalı umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Ses kalitesi hakkında veya sesin işte nasıl geldiği, arkadaki cızırtı hakkında. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Benden bu mikrofon videosu için şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı ve koronasız günler diliyorum. Görüşmek üzere.